Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen.
Ben Emre. Ee, bu yeni bir kanal. Egemen'in oyun kanalı. Bekleyin, bir, bir şey yapacağım. Burada, hah, şurada. Buldum. Kanal açıldı. Hah, açıldı. Şunu
Evet arkadaşlar. Şimdi size yüzümü göstereceğim.
zaten eski videolarımda hep gösteriyordum. Şunu kaydıralım. Alalım şuraya, genişlet biraz. Buraya. Ah, tamam.
Arkadaşlar bugün sizinle yeni kanalımı tanıtacağım. Benim adım Egemen.
Ben de ilk kez video
Oyun ve oyun ve
e, tepki kanalı. Ege
Emre'nin kanalında abone olabilirsiniz.
benim kanalım güzel kanal ya. Komik esprilerim var. Ha bu arada size bir fragman yapacağım. Şu an yapamadım. Egemen'in macerası birinci bölüm gelmek üzere. Şu an hazırlanma aşamasında. Yani birazcık bekleyin. Bu hafta bir hafta sonra yayınlayabilirim. Hadi başlayalım.
Şimdi Survivor mu yapsak? Aynen Survivor yapalım gel.
Survivor.
Ama geç şu tarafa.
Ama ben kameraya çıkıyorum.
Ne, neyse sen geç.
Neyse yok dur.
<laughs> Burayı kendimi göremiyorum.
Şöyle şu tarafa alırsak tamam.
Hadi.
Play. Rastgele mi olsun?
Rastgele.
Tamam, go'la.
Go.
Bu arada arkadaşlar bu sen Spider-Man yaptı. Aa, bana gullet geldi.
Bana geldi kulüp.
Ha ben ben çift ka, çift çift kılıçlı mı?
What?
Gençler biz bununla oynuyoruz. Ben bir yere sıkıştım. Egemen tek başına kaldı. Ben hep böyle yukarıda sabitlendim. Vuramıyorlardı.
Arkadaşlar acaba benim rekorumu kırabileceğiz mi?
Rekoru yani biz şu ana kadar iki yüze ulaştık en az.
Benim rekorum üç yüz otuz. Şu anda on yedi yüzdeyiz. Benim rekoru kırabileceğiz.
Bu video kaç dakika olacak?
Bu video bilmem azıcık olur.
Egemen ben, benim önümü kapatıyorlar. Egemen dalma bak yine gebereceksin. Egemen'in hep böyle geberiyor arkadaşlar kalkan olmayınca. Çünkü fazla kal... Koş koş kırk dörtte ulaştık. Biz burada dual yapıyoruz. Lütfen bizi rahat bırak. Aldım.
Ben aldım.
Kilimi çaldı hırsız.
What?
Egemen canım manyak azaldı. Vallahi gebereceğim. Al şu maviyi ya. Sen atacağın yere yok.
Egemen kör gibi ateşler ediyor.
Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olmazsanız gece size de gelirim.
Ben tek başıma savaşıyorum vallahi, dual yapıyor.
Motor yağmurumu da attım. Oh.
Ben buraya sıkışmış. Egemen ben kaçar ki. Beni sıkıştım. Sen dokunsan gebereceğim. Geberdim. <laughs> Bence fight atalım ya.
Tamam, fight atalım.
Gençler, Egemen bana bu oyunu öğretti. Ben küçüklüğümden beri Egemen'le oynuyoruz. Egemen benim kankilatom yani. Şu aşağı almayalım. Nereye alalım? <laughs> Nereye alalım?
Hiçbir yere.
Lokal.
Lokal.
Mirror modu açalım bence. Ben, ya da açmayalım ya.
Hadi.
Ne? Ay çok kötü. Kendisini gebertti arkadaşlar, intiharın. Aa kendi ar- Lan ne garip harita yapıyor Egemen, adam akıllı harita yap biraz.
Aa, benim yaptığım hareket. Bu, abu, abu.
Geberdi.
Aa.
Lan. <laughs> Kendisine tuzak kurdu.
Vaça.
Dalma lan. <laughs>
Lan.
Oyun kastı. Oyun.
Reklam.
O adam Cristiano Ronaldo.
Messi bu.
Messi'ye dönüştü. Krala dönüştü. Kral
Bu da çok kötü.
Ronaldo'ya dönüştü arkadaşlar. Arkadaşlar kanala yeni video gelecek biraz sonra. Lütfen takip edin. Takip etmezseniz yumruk gelir.
Ya, ha ya ha.
Evet, en iyi dünya futbolcusu Kınık. Nasıl yaptı onu? Kesinlikle oraya geleceğini bilmiyordu.
Heh. Allah'ıma bir şükürler olsun ya.
Sağa kaydır. Allah. Evet, yine o mistik harita. Dur lan orada. Lan vurma beni abi, ben fakir fukara olmak.
Ender.
Abi ben fakir fukara olmak, sen saplanmak ke. Becerik kolsuz olmak ke.
Abi vurma bana abi. Abi ben fakirim abi. Abi vurma bana abi.
Bunun anladım.
<laughs> Oo.
Arkadaşlar futbol videolarının da gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni atın.
Bu sefer kafasına oturdu. La beni lava oturtturdu. <laughs> Aa, ikimize de bot geldi.
Ağlama hadi oyna.
Hadi görüşürüz. Ben kralım artık.
Lan.
Ben artık kralım. Sen ezik bir kölesin.
Watcha.
Ana kafam
Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam.
düşsene abi. Lan, lan oraya gitme salak.
Heh.
Kendi kendimi geb. Arkadaş. Arkadaş.
Lan ben neredeyim?
Uzaya uç.
Kendim göremiyorum.
Egemen uzaya uçma songu. Uy. Kafana taş düşsün inşallah.
Uy. Emre uçmadı.
Ne? Gucci. Uy. <laughs> Egemen sinirlendi. Ay, ay. Geberdi.
Emre o kadar da değil de koskoca platform koymuş.
Oğlum ben Yuppi. Egemen ne yapıyorsun öyle?
Sigma.
<laughs> Egemen lütfen sigma olma. <laughs> Çok tipsiz gözüküyor.
Watcha.
Ejderha saldır. Salak ejderha.
Watcha Emre.
Da başka nereye koyayım? Hayır, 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 hayır.
Hadi yallah.
Lütfen beni bırakma kılıç. Kılıç yüzünden öldü.
Evet arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Reklam bitti.
Lan benim.
Emre'nin parmağı siz umursamayın. O hep böyle.
Aa, en sevdiğim silah geldi.
Yuhuu.
Lan bu sende niye arkadaşlar ezildim. Daha bunu geçen gün yendim.
Watcha.
Daha seni geçen gün yenmedim mi?
Yeah.
Eh, geberme. <laughs> Geberme. Ruhun hep açık olsun. Oğlum altın. Ruhum hep açık oldu. Egemen silahımın tadına bak. Egemen uzaya gitmek ister misin kınık? <laughs> Da bu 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 da.
Şimdi, şimdi seni laciverte boyadım.
Minecraft Steve. Öl Steve.
Vaça.
Minecraft filmi çok kötü Steve. Steve. Beni gebertemezsin, ben Mike Tyson.
Ben Mike Tyson'la görüntülü konuşmak istiyorum.
Bana ne? Al bak sana görüntülü konuşma. Jones.
<laughs> Johnson aynen.
Bak sana Mike Tyson özelini veririm ha. Ege, Egemen çeker misin lütfen butonunu elimden?
La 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 la. Abo. Gel buraya. Gel buraya çocuk adam.
T N T atma.
Lan ne oluyor lan?
T N T.
Taş.
T N T adam. Totoş sensin.
Vaça. Taş dedim taş.
Bak T N T atıyor utanmadan. Utanmasa kafama roket atacak.
Atarım.
At.
<laughs> Ama roketim yok.
Diyor var. Hadi görüşürüz.
Vapu.
<laughs> Egemen'in uzay şarkısı. Egemen çeker misin elini? Bak koy lan kal. Öl lan.
Tut şunun ucunu döşeyelim abim.
Çocuğun ucunu taşı be abim. Uy.
Vaça.
Hop. Eren. <laughs> Bak.
What? Abu abu.
Düş aşağı. İntikam vakti. Comeback yapıyoruz. Aynı error mu verdi?
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Bilmiyorsam kapatamıyorum.
Neyse devam ediyoruz.
Heh. Arkadaşlar bir teknik sıkıntıdan dolayı ayrıldık.
Bu son bölümdü. Bundan sonra videomuz bitiyor.
Kazanan alır yani. Görüşürüz Egemen. Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni.
Yaklaşma. Bak aşağı atla. Egemen şuradan geçme artık.
Vaça. Vaça.
Aha düştü. Ben kazandım.
Evet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.